Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan aynı, eski gelenekler devam ediyor. Yani hiçbir farkındalık yok, hep aynı yani.
Öyle ERZURUM'DA Ramazan deyince peki?
ERZURUM'DA Ramazan derken işte yeme, içme, yardımlaşma, toplaşma, kaynaşma bunlar geçiyor yani, başka bir şey yok.
İyi yani şu an bir sıkıntımız yok.
Şu anda hiçbir...
Peki şeyi sorayım. İlk kaç yaşında oruç tuttuğunuzu hatırlıyor musunuz?
İlk 7 yaşında oruç tuttum, 6-7 yaşında oruç tuttum.
Peki böyle gizli de kuytuda köşede yediniz.
Yok yok, yediğimiz olmadı. Büyüklerimiz zaten sırtında taşırdı, babalarımız, abilerimiz hep sırtında taşıdılar. Oruç şekeri alırdılar, hediyelendirirdiler. Yani öyle uğraşırdık yani.
Öyle öyle alıştınız.
Aynen aynen.
Ne bileyim böyle yani kuytuda köşede anneden babadan gizli daha yeni tutarken.
Yok yok, o zamanlar olmadı da belki büyüklükteyken hastalanırdık. Öyle gizlice yerdik ama belli etmezdik, evet.
O civarlarda oluyordu.
Evet evet.
Peki teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun, hayırlı Ramazan.
Kazık ayı bu ay.
Ne ayı?
Kazık ayı.
Kazık ayı.
Tabii.
Öyle diyorsunuz.
Her oruç olmadığın zamanlarda ayda bir defa veya bir iki defa kıyma yiyebilirsin ama Ramazan'da her gün yemek zorundasın. Kazık ayı oldu.
Erzurum'da öyle bir şey var.
<laughs> Ayran aşı, o, biz ayran aşı diyoruz, onu aşotu çorbası diyorlar.
Ayran aşısız olmaz. Evet. Aşıtı evet.
Bilmezler çoğusu.
Ayran aşıdır onun adı.
Adı, sen Erzurumlu musun?
Evet, Erzurumluyum.
Peki Kafir Bağan mahallesi nerede?
Gavurboğan değil mi o?
Yok, Kafir Bağan.
Ha, kafir onu bilmiyorum. Ben gavur.
Aynı yer işte, aynı yer, aynı yer.
Gavur da aynı, kafir de aynı.
Siz oralı mısınız?
Can,
Siz oralı mısınız? Orada mı büyüdünüz?
Çırçır'da büyüdüm ben.
Çırçır'da büyüdünüz.
Ya biz aynı zamanda kan kardeşiz da. Kafir Bağan, Çırçır, Kırmacı, Yoncalık, değil mi?
Gavur bağ.
Ha, sizin oralarda geçti çocuk. Nasıl geçti Ramazan'da çocukluğunuz? Biz bir kere daha.
Ramazan, vallahi çocukluğumuz başkaydı.
Bir tanesini gördük mü böyle, gel oğlum buraya gel gel. Param var mı? Çıkardı 25, git kendinden bir tane horoz şekeri al.
Oruç şeker alır.
Şimdi horoz şekeri yok.
Oruç tutsaydık sırtında
Lollipop çıktı, folipop çıktı
Var mı
taşıdılar.
bilmem.
torununuz? Torununuz var mı?
Torun mu? Üniversite okuyan torun var. Yüzbaşı torunum var.
Maşallah.
Anladın?
Bayağı var.
Aa, bebede torunum var.
O böyle küçük oruç tutan var mı?
Yok.
Ya daha o yaş.
Aa, 10 yaşında var çocuklar.
Onları aldınız mı iftarda?
Tabii ki.
Sırtında taşıyorlar.
Peki böyle evet sırtınızda taşıdınız mı?
Evet ya.
Böyle Erzurum'un adetiymiş.
Taşımak mı? Tabii ki taşıdı.
Evet, Erzurum'un adetiymiş.
Geleneksel adet.
Ama şimdi taşımıyoruz. Puset çıkmış kardeş. Şimdi bak başka bir şey söyleyeceğim ama kızmaca yok.
Her şeyin kolayı gelmiş. Tamam.
Markette girdim. Bir çocuk hem ağlıyor hem de annesini dövüyor. Hanım kız bana dedi ki Acem buna bir şey söyle dedi. Niye bana vuruyor? Dedim ki o çocuğun suçu ne? Ne yapıyorsun çocuğa? Ben de bir şey yapmıyorum. Kreşe götürün. Ha, çok önemli. Anneanneyi terk ettiniz. Kayınvalideyi terk ettiniz. Attınız dışarıya. Kaynatayı kovaladınız. Bilmem ne yaptınız. Büyük eşe dediniz. Süpürge dediniz. Attınız dışarı. Şimdi kaldınız.
Çocukları.
Çocuğunu şimdi sen yabancıya teslim ediyorsun. Niye babaanne yanında olsaydı ona baksaydı?
Şimdi bakmıyorlar da ya. Şimdi öyle eskiden babaanneler falan çok bakar.
Vallahi ben sırtımda taşıyorum. Ha şimdi evde bu kadar var 7-8 aylık.
Ha bak. Ha, küçük.
Böyle ettiği zaman var ya ben az kaldı aklım oynadı.
Siz demek ki çok seviyorsunuz.
Güzelim benim. Yok öyle şey. Ha. Onu yapmayanlar var ne var? Bazı şeyleri görmeyenler var. Biz artık yaşlıların yanında büyüdük. Bir tanesi höt dediği zaman biz tırsardık böyle.
Örf adet.
Bana bir tanesi kahvede biraz fazla konuştular. Ben niye fazla dedim. Sesli konuştular dedim kardeşim bak biz de burada insanız. Biz de 5-6 tane yaşlı insan varız. Bize konuşuyoruz. Biz patırtı kütürtü ediyor muyuz? Bana böyle döndü bak. Bana bak dedi ihtiyar. Dedim buyur. Sizin höt dönemimiz bitti dedi. Gidin evde oturun.
Oo.
Oldu mu peki? Biz böyle mi yetiştirdik?
Olmamış.
Ya olmaz tabii.
Biraz yanlış olmuş.
Abdullah Çuluk benim asker arkadaşımdı. Akidi. Da vurdular ya. Anladın mı? Ha, kafir boğan, kafir, kafir boğan, çırçır hepsi bir.
Peki. Peki. Tamam
Kafir boğan çırçır
Şimdi bir şey
siz.
hepsi.
anlattım sana yarım kaldı. Ulu Cami'nin yanındaki mezarlık. Pabuçuzade.
Hı hı.
Bu aşağıdaki köyler bataklık dedim ya topladılar suyu oraya aldılar. Kurbanın seslerinden rahatsız oluyorlar. Bu mübarek de kadı Erzurum'da. Diyor ki ne yapalım ne edelim? Keyif için kadı olmamış gidip ona soralım. Bitiyor mu? Anladın güzel benim. Geliyorlar oraya. Bu da Kur'an-ı Kerim, rahle Kur'an-ı Kerim'in üstü. Neyse Kur'an-ı Kerim rahlerin üstünde hem Kur'an okuyor hem de bunları dinliyor. Buna konuşuyor, konuşuyor. Bu hiç duymuyor. Sayfayı bitiriyor ondan sonra çevirirken diyor ki kurban hayırdır inşallah. Ya hoca kurban olayım, kurbağalar bizim anamızı ağlattı ya.
Seslerinden yatamıyoruz. Aa, hiçbir şey demiyor. Rahleye yaslanıyor, ayağından pabucunu çıkarıyor. Abını götürün suya atın, ondan sesi kesilir diyor. Bunlar dışarı çıkıyorlar. Ya birisi diyor atalım mı atmayalım, birisi diyor atmayalım. Ya Allah diyor. Adam bize bir tavsiyede bulundu, götürüp atalım diyor. Götürürler atıyorlar, o gece rahat yatıyorlar. Kurbağaların ses çıkmıyor.
Eskiler.
Ya öyle adamlarla biz oturduk.
Öyle.
Hanım kızım.
Aman aman Allah aman, orucu tut artır iman. Kıl teravih her Ramazan, ne hoş Ramazan gecesi. Camilerde ezan sesi, ne hoş Ramazan gecesi. Seher vakti ezan sesi, ne hoş Ramazan gecesi.
Ramazan iyi geçir.
İyi mi Ramazanlar?
He, İyi, çok güzel.
Oruçlu aramız iyi mi? Peki Erzurum'da Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor Allah.
Mesela.
Erzurum güzeldir. Ha. Erzurum her şeyi güzel. Tertemiz. Öbür memlekette ben razı değilim.
<laughs> Gittiniz mi oralara bir yerlere?
Ben İstanbul oralara gezdim ama adam korkusunda gezemiyor bile. Bura iyi. Orucu tutuyorsun, namazı kılıyorsun. Her şey dört dörtlük.
Peki öyle eskiye göre bir değişim var mı Ramazanlarda? Eskiden Erzurum'da Ramazan böyleydi de şimdi.
Evet, değişim var ama eski Ramazanlar daha iyidir. O zaman köylerde bayram yapıyorduk. Çok zevkliydi.
Hangi köyde?
Karayazı'da.
Siz Karayazılısınız.
Evet.
Orada nasıl geçiyordu Ramazan Karayazı'da?
İyi geçirdi.
Çocukluğunuzda ne yapıyordunuz böyle? Ne, iftara kadar neler yapıyordunuz? Nasıl bekliyordunuz?
Gezirdik, çalışırdık işte. Mal vardı. Mala bakırdık biz. Kendimiz malımız yani.
Çocukluğunuz öyle. Ramazan'da iftarı bekliyordunuz böyle.
Tabii, tabii bekliyoruz.
Zor olmuyor muydu böyle sıcağa denk geldiği zaman?
Olurdu ya, millet damların üzerine çıkırdı, ezanı bekliyordu <laughs> o zaman.
Şimdi de öyle şeyler yok.
Öyle bir şey yok.
Top atılma falan. Gerçi o top atılma oralarda değil de.
Şimdi ezan bile televizyonda da kardile açtığı zaman Orada takip edecek da.
oradan takip ediyorsun. Peki bugün iftarda menüde ne var? Haberiniz var mı? Evde ne var iftarda bugün?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben kızım evime orada misafir olarak gittim. Orada kalacağım.
Ne varsa şansınıza sürpriz.
Ne varsa Allah bereket versin. Cenab-ı Allah ne nasip verirse odur.
İftarımızı oraya ne verdiyse ne varsa onunla yapacağız.
Ne varsa onu yapacak abi. Ne? Başka?
Peki.
Peki teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hayırlı Ramazanlar. Amca, sen de benim konuşur musun benimle?
Ne üzerine?
Ramazan üzerine.
Ramazan.
Ramazan nasıl geçiyor?
Cenab-ı Allah bütün ehlinin insan Ramazan'ını hayırlı de, hayırlı bayramı de.
Nasıl geçiyor Ramazan?
Elhamdülillah.
Oruçla aramız iyi mi?
Boş zaman, çalışmırıq, serin hava, yüz binlerce şükür olsun. Allah'ın izniyle şu her şey karıma karra bol. Allah bu esirini vermeye, Cenab-ı Allah tezzelcan vermeye. Tayyip'in tuttuğunu Allah kolay getire.
Ramazan'da her şey buluyor.
Öbürlerine Cenab-ı Allah fırsat vermeye.
Evet.
Amin. Kaç yaşındayız amca?
Ben 80 yaşındayım.
80 yaşında.
80.
Oo, bayağı dinç görünüyorsunuz.
Delikanlı mı?
Bayağı delikanlı gözüküyorsunuz.
Eski Ramazan.
Eskiden.
Eski bak. O vakit biz tırpan çektik elhamdülillah, bak şimdi serin hava güzel. Evlerimiz o yayladaydı. Kendimizi pişir, kendimizi yiyirdik. Şimdi var elhamdülillah. Sonra o vakitten bugün arasında dağlardan fark var elhamdülillah. Sarın hava şimdi del tutmayan ne ki? Hiç aç 48 saat
8 saat.
He vallahi ya bak vallahi diyorum ya.
Değmecin arasına katık diye koyar yer.
Sizde de konuşalım.
Ya sen çayırda tırpan çektin mi kardeş?
Abi Ramazan'da hem de.
Ya ne anladın?
Ramazan'da bile tırpan çektik, evet.
He vallahi, he vallahi.
He.
Ekinde de çayırda da bak ben ne.
O da yok. Yemek ne arıyor?
Hem ekin hem de çayırda yani oruç tutmuşuz, tırpan çekmişiz ya elhamdülillah.
Gerçekten yok.
Sonra bak benden evlerimize yayladaydı. Kendimizi pişir, kendimizi yedik bak o vakitte. Ne pişirip ne yiyeceğiz olan eşyadan.
Ne varsa.
Yok.
Yoktu ki o zaman ya.
Yüz binlerce şey olsun bak ben ne diyorum.
Yoktu ya. Bolluk ne arıyordu ya? Böyle Ramazan tutmaya can kurban ya. Akşam gidiyorum çocuklar ötüyle biz görmez tabii, ben bir kap yemek yerim. Bir çorba bir tane yemek. Ya 5-6 türlü töz ilacına değil ne var ki? Ulan nasıl ne var daha? Ne var ne ya?
Dolu sofra.
Ya vallahi dolu ya.
Ya görecek ki bile gördüğü yok ki bilmiyor.
Ha gördük var acı gördük yok.
Bak ben ne dedim? Kendin pişir, kendin ye. Şimdi elhamdülillah bayanlar evde envai türlü pişirler, envai türlü yapırlar, yiyirik.
Bugün ne var menüde biliyor musunuz? Haberiniz var mı? Bugün iftarda ne var? Haberiniz var mı?
Köyde mi?
Onlar biraz sırdır olmaz
İftarda.
İftarda.
Olur mu öyle şey değil. Sırdır tabii ya.
Böyle Erzurum menüsü var ya, onu merak ediyorum. Öyle şeyler mi?
Mesela ayran çorbası, kıyması, dolması menşurdur bundan.
Hı hı.
Kadayıf dolması. Bunlar da olmazı olmaz yani.
Olmazsa olmaz. Cak.
Tabii biber dolması, kıyması. Bunlar sevilir yemeklerden. Ayran çorbası sevilir Erzurum'un yani.
Ha, köfteli mesela.
Köfteli ayran çorbası. Var köfteli hem de. Sadece aşotulu da değil.
Baklavadan ne o ayran çorbası?
Baklavadan güzel.
Vallahi köfteli güzel ayran çorbası baklavadan iyi. Bak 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 torununa bak, fotoğrafına bak bak torununa fotoğrafı çek bak bak.
Ayran çorbası.
Gelinime torunu bak orada.
İftarı hazırladınız mı? İftarı hazırladınız mı? Amcam diyor ki yemek yokmuş.
Ha tamam, daha hazırlamadınız. Gelinisiniz. Peki hayırlı iftarlar.
Şimdi nereden? Ya gerçekten öyle. Yani şimdi biz bunları gördük, ben 75 yaşındayım.
75. Siz de hiç göstermiyorsunuz 75.
Tabii.
Bayağı değilsiniz.
Gerçekten öyle. Yani ama şimdi o zamanlar Ramazan'da çıkardık bir tane eymeci ya, zor bulurdular yani. Vardı ama böyle eymekler yoktu. Şimdi bideler çıkıyor, yumurta, bir de yumurtalısı çıktı şimdi. Ya bideye de becermiyoruz. Bir de yumurtalı olacak. Lan ne yumurtalısı kardeş? Valla ben şahsım almam yani. Ben almam abi, ben yumurtalı almam. O bidelere kurban olayım. Nereden alayım? Niye alayım? 12 bin lira, 13 bin lira vereceğim, bir tane bide yiyeceğim. Niye 3 bin lira, 6 lira veririm?
Sarı kalmıştı ya.
Onunla yersiniz.
E tabi canım yani nefis doymuyor. Nefis, nefis, nefis. Nefis kabarı bizi bir hallara soktu. Sabahtan kahvaltı oluyor her zaman. Beş en az hiç yok olan senin de evinde aynı. Sen de daha, siz biraz daha yukarılardasınız.
<laughs> Nasıl yukarılarda?
Siz yukarılardasınız. Siz sabahtan mesela diyelim ki bir kaşık ondan alırsın, bir kaşık ondan. 7 çeşit, 8 zeytinle beraber yine değil ya bir kahvaltımız yoktu. Lan ne istiyorsunuz daha kardeş? Lan bir domatesi dodaklarımıza sürerdik, yemek yedik diye domatesi <laughs> yerdik. Şimdi biz 8 tane kahvaltıya kimse beğenmiyor. E ya bu gerçek öyle.
Antana zeytin ister işte sakla.
Neyi?
Antana zeytin iftarda.
Ha zeytinli.
Tabii bak biz zeytin.
İster ister sakla. Ya nerede öyle sofra, tabakla sofra koyacak?
Şimdi bir bolluk var o zaman.
Elhamdülillah bak neden yüz binlerce.
Bu nerenin televizyonu?
Yüz binlerce şükür.
Kardelen TV.
Kardelen.
Buranın.
Ulan kardeşim bunu niye siz televizyonda, bizim televizyonda yoktur ya.
Biz frekansı değiştirdik. Orada frekansı tekrar taratırsanız gelir yani.
Ya bir bulduk bir daha kayboldu, daha da şimdi bulamıyorum da
Var, kapalı değil.
He vallahi televizyonda çünkü.
bizi. Beceremiyorum ben zaten kumandayı kendim.
Yok mu torununuz? Var torun, o torun vardı az önce gördük ki bir taratsınlar televizyondan.
Torunum var. Torun. Ya torunlar burada, bir sürü torunlar var da işte ben hanımla daha iyi anlaşırım var.
Ha, onlar kalabalık mı oluyor?
Ya bu kafa daha kaldırmıyor bizim orada. 10-15 tane torun ben geldim, nereden baba başa geldim.
İftara davet etmediniz mi?
Ben de iftar yok, onlar kendiler geldi. Ben niye davet edeyim?
Gerçi siz büyüksünüz.
Bak bugün sıra oğlumun birinde. Bugün telefon etmiş, size iftardayız. Tamam. Gelir kendiler pişirirler evde, biz de yani.
Tabii canım.
O getirecek hali yok.
Yok canım, siz de yapıyor ama o kendileri.
Nene oturur onlar pişirir, iftar eder giderler.
Yani nene otursun da bir zahmet bu yaşında.
Yok yine onlar oturtmuyorlar şimdi gelinler bile.
Sen şimdi az önce bana laf attın amca, şimdi gelinlere.
Hayır gelinler kötü değil.
Oturtturmuyorlar değil mi?
Şimdi oturur orada cin onun da şeyiyle onların yönetim yaparlar.
Ha eskiler.
Tabii canım.
Evet, o ne söylerse onu yapmak zorunda kalırlar.
Ha ha ha.
Ha öyle diyelim o zaman.
<laughs> Yok.
Şimdi ben az önce bir dedim yoksa gelinlere bir laf.
Yok canım. Ben gelinleri ben hiçbirine karışmam ya.
Hiç karışmam.
Yani herkesin
Ama Allah razı olsun. Onlar da bir kötü içiyorum. Henüz hele o şimdi belli de. Hele avuca düştüğün zaman cellim belli olur.
Doğru.
Baba anahtarı sana vereyim, sen burada dur, ben bir gideceğim bilmem nereye. E bu da olacak.
Allah o günlerde yalnız bırakmasın.
İnşallah. Ha bu, onda doğrusu da bu. İyi zamanında yatırım yaptırırlar, tamam. Yatırım nedir? Bina değil. O gelinen, kızan, oğlan iyi karşılarsansa onu, düştüğün zaman da der ki ya benim bu kaynatam iyi zamanında bize iyi davranırdı. Ulan bu da düşmüştü biz bize. Ama eğer iyi davranmadıysansa düştün elime.
Çok doğru.
Düştün elimedir. Ha şimdi bak ne olacak. Ama her çeşit hoş görmek doğru.
Karşılığını bulmak için hoş görmek.
Tabii canım bak ne diyor. Az ye, az konuş, az uyu. Çok biliyorsan az konuş. Her şeye karışma ya, dırdırcı olma ya. Sana ne bu zamanın gelini böyle istiyor. Hayır kızım tamam sen öyle <laughs> uydur et.
O ne derse.
Ya yapacak bir şey yok yani.
Siz öyle yaptınız o zaman.
Ben öyle yaptım.
Kaç tane çocuğunuz var?
5 tane, 4 tane gelinim var, bir tane kızım var.
Maşallah 4 tane erkek, 4 gelin.
Evet.
Aa, sizde çokmuş gelin.
Var.
Biri bakmazsa biri bakar.
Vallahi hepsi bakırlar.
Ha öyle mi?
Vallahi inan birbirlerine yani yarışacaklar bize geldi ama karışmam ben.
Memnunsunuz. Ne mutlu size o zaman.
Ya karışmam, gerçekten karışmam. Belki şimdi televizyonda yayınlar duyarlar, görürler. Zaten karışmam.
Bak, amcamız size karışmadığını söylüyor.
Evet, karışmam. Gerçekten karışmam.
En güzel de öyle değil mi?
E tabii canım, iyi görünmek lazım. Yani şimdi hayat kısa. Yani uzun görünür de ama kısa.
Hı.
Şimdi ne ola ben şimdi buradan eve gideceğimi bilemezsin ki.
Ne olacağı belli değil.
Onun için iyi olmak zorundayız.
Peki.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi Allah işini rast getirsin.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Teşekkür ederim.
<laughs>